Şehrengiz bugün bizleri yüzlerce hikayeye, romana, filme konu olan İstanbul'un Boğaz köylerine doğru kültürel bir yolculuğa çıkarıyor. Ortaköy'ün, Arnavutköy'ün, Çengelköy'ün, Hisar'ın, Tarabya'nın geçmiş zaman fotoğraflarıyla çıktığımız bu sihirli yolculuk, ressam Argun Okumuşoğlu'nun resimleriyle günümüze uzanıyor. Eski yeni, yeni eski oluyor. Günseli Kato, sanatın köklü geleneğini çağdaş yorumlarıyla harmanlayan, kadim dostu Argun Okumuşoğlu'nu atölyesinde ziyaret ediyor.
Arguncuğum kolay gelsin. Yardım edeyim mi?
Aa, sağ ol, hoş geldin Günseli.
Ha? Dur. Ay ne güzel bir koleksiyon bu.
Tamam dur. İşte bu Boğaziçi serisi benim.
Ha.
Bunları çıkarttım şimdi ortaya. Bunlara böyle bir bakayım dedim. Bir toplu fotoğrafını falan çekecektim.
Hangi bölgeler bunlar? Biraz anlatsana bakayım.
Şimdi bak.
Ha.
Bu mesela Tarabya. bin dokuz yüz otuzlardan bu fotoğraf. Bu da Acayibül Mahlukat.
Evet.
O Savarona yatı zaten orada duruyor.
İslam mitolojisine de hayransın. Mitolojiyle aran iyi.
Hepsi bunların, bakın bu, bu, bu üçü de o, bu da o.
Evet.
Hep Acayibül Mahlukat.
Lükat'tan.
Bu e, Çengelköy, burası Ortaköy, burası Ayşe Sultan Korusu. E, işte orada da Osmanlı'nın son dönemi, işte padişah temsilen, kızı, torunları filan.
Evet, evet. Aa bu çok güzel.
Aslan terbiyecileri o.
<laughs> Bu şey değil mi? Galatasaray Adası.
Galatasaray Adası'nın eski hali, işte balyanlara oturduğu zaman, balyana ev olarak verildiği zaman.
Aa zaman.
E, bu imzalar ne?
Onlar gerçek imzaları işte, yani ben bu resmi yaptıktan sonra götürdüm bu takımdaki herkese imzalattım.
Ah!
Tabii çoğu rahmetli olmuştu ama Lefter yaşıyordu. Can abi zaten hayatta.
Aa!
Bu hemen imzadan iki ay sonra öldü. Bu da öldü.
Ay bu çok enteresan bir resim.
Evet. Evet.
Oo, yani bir yerde de belgesel olmuş bu. <laughs> Belge olmuş imzalarıyla.
Aynen, aynen, aynen.
O yeşilli olan
O yeşilli olan da Ortaköy işte, Ortaköy Camii. Bu Beykoz. Beykoz Dalyan'dan e, Orkinoslar tutulmuş gelmiş.
tutulmuş. Hı hı.
Bu da işte mitolojide dünya bu sözde. Bu yeri anlatıyor şeyde, biliyorsun resimde.
Evet.
Bu tutuyor böyle ne, bu melek işte, bu öküzünün, öküz de balığın üstünde.
Şehrengiz. Argun, bu Büyükdere ve Ortaköy, işte bütün Boğaz e, kıyılarıyla ilgili yaptığın resimler o kadar cesur, o kadar özgür ki insanı allak bullak ediyor. Oryantalist ressamlar da Boğaz'ı resimlemiş değil mi? Oryantalizm hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi oryantalist ressamlar e, bazıları, çok azları gelip resmediyorlar. Belki daha eskiden yapılmış gravürlerden yapıyorlar veya oraya gitmiş bir oryantalist ressamdan dinliyorlar, kafalarına göre, hafızalarına göre yapıyorlar.
Hayali.
Evet. Ben mesela böyle bazı bir hayali bir koleksiyonum vardı. E, hayalden yapılmış oryantalist ressamların resimlerinden ilgili çok komik şeyler vardı. Mesela Kız Kulesi'nin yerinde muazzam bir şato düşün. Öyle öyle şey yapmış, öyle hayal etmiş.
<laughs> Öyle hayal etmiş.
Şimdi zaten e, Boğaz seni yeteri kadar, eğer böyle bir ne bileyim besteci olsaydım beni Münir Nurettin gibi elli tane Boğaziçi bestesi yapabilirdim, değil mi?
Başka türlü. Değil mi? Değil mi?
Yani şair olsaydım, yazar olsaydım Salah Bey gibi Boğaziçi'ni yazabilirdim.
Argun, şehir insanı besler mi? Sen tabii bir Boğaz çocuğu olarak Boğaz'dan çok beslendin. Yaşamdan besleniyorsun. Nelerden besleniyorsun?
Şehir tabii ki besler. Mühim olan beslenen, beslenmeyi bilmek benim için önemli.
Heh.
E, demin de dediğim gibi yani Bir sanat dalından uğraşıyorsanız bu hiç fark etmiyor. Edebiyat, müzik, resim, hey, hiç fark etmiyor bu. Yani artık şu şöyle bir şey hayat olamaz tabii. Yani ben gideyim Boğaz'da bir oturayım da birazcık besleneyim. Böyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey tabii.
Yani sizde zaten beslenme <laughs> duygusunda öyle bir duygu varsa bu da zaten böyle e, isteyerek de olmuyor.
<laughs> Doğru.
Bu zaten size giriyor çıkıyor. Çünkü kokluyorsunuz, ediyorsunuz, görüyorsunuz değil mi?
Doğaçlama olarak zaten içinde yaşanıyor bu.
E zaten bu tip yerlerde e, su olsun, peyzaj olsun, yeşillik olsun. Yani zaten e, doğru dürüst ruhu olan bir insanı etkiliyor.
Evet.
E tabii başka bir mecazi anlamda da yani Boğaz'dan çok beslendik biz balık olarak tabii.
Argun, senin sadece resim yapman değil, e, çeşitli malzemeleri de çok rahat kullanıyorsun. Mesela şu yanımdaki e, eserin Uzak Doğu'da yaptığını zannediyorum.
Evet, Tayland'da yaptım onları. Benim için mesela heykel olsun, resim olsun, bu, bunlar bir ifade tarzının medyumları. Tamam mı? Yani bir insan, çok iyi bir fotoğrafçı, benim anlatmak istediğim fotoğrafla da anlatabiliyor. Onun medyumu fotoğraf, benimki resim, pentür veya heykel veya rölyef.
Hı hı. Evet.
Ya ben bunları, bunları bu ahşap heykelleri Tayland'da yaptım gittim.
Evet.
E, çünkü e, çok rahat e, ahşap bulunuyor. Yani bu mesela akasya ağacından bir ahşap.
Evet.
Bak çift renkli bir akasya.
Evet.
Yani çok zor başka dünyanın bir yerinde bu ağacı bulabilmek. Yani mesela çoğu heykeltıraş arkadaşım aman bu ikisi çift renk çok güzel ne olur kapatma bu renkleri dedi. Ama benim için önemli olan burada ağacı sergilemek değil. Yani ağacı böyle sergilediğim zaman bu biblo oluyor benim için. Yani süs oluyor.
Evet.
Ağacın dokusu böyle bir şey yok.
Yok.
Yani motosiklette gördüğün gibi mesela bu da ağaçtır.
Evet. Evet. Malzemelerle oynuyorum diyorsun.
Hı hı.
Oyun oynuyorsun. Şimdi bundan sonraki oyunların nedir? Nerede oynayacaksın oyunlarını?
Ne bileyim yaşlandıkça mı oluyor böyle hafif insanlar şeye kaçıyorlar, böyle nostaljiye kaçıyorlar. Şimdi böyle bir ufak çocukluk resimlerimi böyle onlardan bir şeyler, bir düzenlemeler yapmak istiyorum. Yani benim bütün çocukluğum Boğaz'da Büyükdere'de geçti.
Aa, sen Büyükderelisin tabii.
Büyükdere'yim tabii.
Biz de şimdi Büyükdere'ye gidiyoruz. Hadi birlikte Fuat Paşa Yalısı'na gidelim. Orada bir kahve içelim. Büyükdere'yi sen anlat Argun.
Yani hatırlayabildiğim kadarıyla, bilebildiğim kadarıyla anlatırım tabii.
Vallahi çok sevinirim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim, hadi kalk bakalım.
Hadi.
Şehrengiz. Günseli Kato, ressam Argun Okumuşoğlu ile birlikte Boğaz'ın Karadeniz'e açılmadan önceki son iskelelerinden biri olan Büyükdere'de zamanı ve zamanın sakladığı sanatsal birikimin izini sürmeye devam ediyor.
Büyükdere'nin Fuat Paşa Yalısı'ndayız. Çok geniş ve çok heyecanlı, tarihi bir mekanda olmak. Ama Argun, sen eski bir Büyükdereli olarak buranın eski halini biliyorsun, tarihini biliyorsun. Biraz anlatsana.
E, benim bildiğim tabii bir eski hali var, bir de bir tarihi var. Bildiğim kadarıyla e, ikinci Abdülhamit dönemindeki, yani orada ikinci Abdülhamit'in sadrazamı Fuat Paşa'nın bir yalısı. Fakat ondan evvel bu yalı varmış. Fakat bilinmiyor. Yani kimin yaptığı, nasıl yapıldığı, bu yalının ne için yapıldığı bilinmiyor. Ondan sonra Fuat Paşa buraya yerleşiyor. Fuat Paşa'dan sonra böyle pansiyon, otel gibi bir şey oluyor. Ben işte onun o dönemini hatırlıyorum. Ondan sonra buralar böyle çocuklarla cıvıl cıvıl bir yerdi burası. Yani on, hemen de sonra zaten şuradan deniz başlardı. Orası da plajıydı buranın. Oradan denize girilirdi.
Evet.
Ondan sonra o alışverişler yapılır, herkes evine çekilir, yemekler yenir.
Çok hoş.
Ondan sonra meşhur yazları Büyükdere'nin piyasa saati başlardı.
Aa, evet.
Herkes piyasaya çıkardı. İsteyen faytona binerdi, bir Kireçburnu'na kadar gider gelirdi.
Evet.
İsteyen bir Sarıyer'e kadar gidip gelirdi. Tabii şu hemen iskelenin girişinde sol tarafta e, dondurmacı Niko vardı.
Evet. Öyle mi?
İnanılmaz bir dondurmaydı.
Devam ediyor yani.
Tabii, tabii helvalı dondurmalar yapılır veya külahta dondurmalar.
Hı hı.
İster faytonun, isterseniz de yürüyerek yazlık sinemalar vardı. Oraya gidilirdi. Ama çok güzel bir piyasası vardı. Büyükdere'ye gelirken bir askeriye vardır.
Evet.
O askeriye eskiden büyük uçak hangarlarıydı.
Hmm.
Buradan deniz uçakları kalkıp Pire'ye inerlerdi. İtalyan deniz uçakları ve bu bir ring seferiydi. Yani bir e, tarifeli uçuşlardı bunlar.
Allah Allah.
Evet, ondan sonra orası e, askeriyenin bölge oldu. Onun hangarları hala durur o eski. Babam hatırlardı onu, babam anlatırdı.
Çocukluğundan beri resim yapma tutkun vardı galiba, değil mi?
Ben hep ufaklığımdan beri kendimi şey zannederdim, ressam zannederdim. <laughs> Hep öyle bir şey vardı ama ben böyle bir şey hissederdim. Yani çok yaramaz bir çocuktum ancak bir boya ve kağıtla beni susturabilirlerdi veya kurşun kalemden bir dosya kağıdı ancak o, o zaman olabiliyordu.
Evet. Ne güzel. Peki Büyükdere ile ilgili resimler yapmışsındır muhakkak. Sen bir İstanbul hayranısın, Boğaz hayranısın.
Evet, evet.
Var mı öyle resimlerin?
Var, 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 var. Ee, Boğaziçi'nden ilgili bir seri yaptım ben. Hmm. Bunun içinde yanılmıyorsam dört beş tanesi Büyükdere'yi ilgilendiriyordu.
Hmm.
Sonra ben bu sergiyi e, New York'ta açtım. Garland of Water isminde açıldı. Öyle bir, öyle bir kuratör, oradaki kuratör öyle bir şey uygun gördü.
Evet.
Açılırsa işte o ara e, orada yaşayan, Amerika'daki yaşayan Türkler geldi. Onlardan biri de Arif Mardin'di.
Ay, ah, hepsi de Allah rahmet eylesin. O kadar güzel insanlardan bahsediyorsun ki.
Evet. Evet. Arif Bey bir resmin resme çok takıldı.
Ha.
Resimde şöyleydi. Piyasa caddesi vardı. Onun üstüne bir Beatles'ın e, bir şeyinin e, kolajını yapmıştım.
Evet. Evet.
Yani şeydi sanki e, Beatles karşıdan karşıya, büyükleri de karşıdan karşıya geçiyor gibi.
Geçiyor. Ha.
Arif Bey bu resmi satın almaya kalktı.
Ha.
Dedim ki Arif Bey siz yani aranjörsünüz ve şeysiniz. Yani Beatles'tan bir ilginiz mi var ki bu resmi bu kadar çok istiyorsunuz?
Ha. Ha.
Burada bu kadar Boğaz'dan ilgili resim varken Büyükdere'deki bu resmi.
Hı. Niye?
Oğlum dedi ondan değil dedi böyle kafama.
Ha.
Bak dedi ben arkada şu odada doğdum dedi. Tam onun resmin arkasında Molla'nın yalısı vardır.
Ay.
Koca taşın Molla yalısı derler. E tabi Molla Arif Bey'in dedesi oluyor.
Doğru.
Bir de zaten bakarsanız o zamanki İstanbul'un en e, zengin iş adamlarının yalıları buradadır. İşte başta Molla yalısı, Azeryan yalısı.
Hı hı.
O zamanlarda tabii ki biz bunu hatırlamıyoruz. E, çok oteller yeriydi.
Hı hı.
Yani e, bu üst taraflarda bir iki otel vardı. Tabii en önemlisi Bellevue Otel vardı.
Evet.
Müzenin tam yukarısı.
Sadberk Hanım Müzesi'nin arkasında.
Evet evet üstte büyük bir Bellevue Oteli vardı.
Evet.
Hatta e, Franz Liszt İstanbul'a geldiği zaman Bellevue Oteli'nde çalmış, bir konser vermiş.
Harikaydı. İstanbul, Boğaz, güzel hava ve müzik.
Size özel sağ olun.
<laughs> Çok teşekkür ederim, farkındayım.
Teşekkür ederim.
Biraz sohbet edelim hadi.
Çok teşekkür ederim. Edelim.
Hadi.
Hadi gel.
Şehrengiz.
Teşekkür ederim.
Bugün bu sabah Tarabya'nın bu güzel güneşinin altında çok güzel bir müzik ziyafeti.
Senin güzelliğin.
Ay. <laughs> Bu Boğaz kısmı biliyorsun Yalı otellerin olduğu bölgeler. E, Büyükdere'de bir Bellevue Oteli varmış ve zamanında ve Liszt oraya gelip konser vermiş. Duydun mu hiç?
Franz Liszt de tabii bizim sultanımız da Abdülmecit çok Batı müziğine yakındı. Liszt e, yaklaşık beş haftada Türkiye'de yaşıyor. Hatta Galatasaray'dan tünele giderken Nuri Ziya Sokak var e, sol tarafta.
E, evet.
Orada bir beş hafta geçiriyor. E, çok güzel konserler yapıyor burada.
E.
E, bir de o sokakta başka önemli bir müzisyen daha vardı. Ruhi Su. O uzun yıllar yaşadı.
Aa, evet.
Çok önemli bir sokaktır.
Evet. Evet.
Ee, tabii böyle büyük sanatçıların buraya gelip çalması, Franz Liszt gibi bir dev sanatçının burada bulunması da ayrı bir güzellikti.
Evet. Ayrı bir güzellik.
Ne yazık ki biz onları göremedik.
Evet ama onları e, müziğini yapıyorsunuz, onlarla yaşıyorsunuz ve yenilikler de yapıyorsun.
Onların müziğini yapıyoruz. Evet.
Hayatında çok yenilikler var. Çok yeniliğe açık bir sanatçısın e, ve yerinde duramıyorsun.
Yapmak zorundasınız çünkü e, ben zaten böyle bir akademik bir piyanist de değilim.
Evet.
E, çok e, akademi bitirdim, dört tane üniversite bitirdim ama hiçbir zaman için e, işte o şekillerin e, içinde kalmamaya çalıştım. Çünkü müzik açılmanız gereken mesaj yollamanıza.
Çok evrensel, çok doğru.
Aynı sizin resim e, hadisesindeki olduğu gibi e, hep böyle açık açılmaya çalıştım.
Evet. Evet.
Yani klasik müzik yapıyorum, işte hasbelkader e, caz müziği yapmaya çalışıyorum. Aslında çok iyi bir caz dinleyicisiyim. Ateş Tezer. Mesela İlhan Şeşen'le şimdi bir projemiz var.
Evet.
İlhan e, abiyle e, onun bestelerini ben e, piyanoda e, düzenleyip İlhan abi de başka bir türlü söyledi.
Çok güzel.
Çok hoş besteler. E, bunun yanında yazar Kürşat Başar'la bir projemiz var.
Ya onu da duydum.
E, işte bir yazarla piyanistin buluşması. Daha önce Yunus Emre projesi yaptık. Beş Duyu İsmail Acar'la, o, o da resimlerini e, sergiledi.
Evet, evet.
Yani böyle devamlı bir çalışmanın içindeyim. Çünkü başka türlü İstanbul artık bir metropol ve tutunmanız zor. E, insanlara ulaşmanız, yani sizin onların evine girmeniz lazım bir şekilde.
Değil mi? Evet.
Onları beklemeden siz onları rahatsız etmeniz lazım pozitif bir şekilde.
Çok doğru. Çok doğru. Dünya böyle bir dünya oldu.
Evet.
Çocuklarla da ilgileniyorsun. Çocuklara da bir şeyler yapmaya gayret ediyorsun, değil mi?
Çocuklar için de şey yaptım. Ee, aslında büyüklerin de dinleyebileceği ama anne karnında çocuklara Mozart ve Haydn E, tam dediğimiz e, klasik klasik yani.
Hı hı.
Onları çaldım çünkü anne karnında çocuk e, müzik dinlemeye başlıyor. Ve bunu şöyle e, anladım ben. Eşim e, dört aylık hamileyken e, İdil Biret'in konserinde ilk tekmesini atmıştı. Yani bir tepki <laughs> verdi. Ondan sonra ben bu işe girdim. E, gerçekten e, piyanonun en zor sonatlarını e, çaldım. Dinlem, dinlemesi kolay ama çalması bir hayli zor eserlerdi.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Aslında sen de çocukluğunda çok küçük yaşlarda müziğe başladın. Tabii aile durumu nedeniyle, babanın müzisyen olması durumu nedeniyle ve büyük sanatçılarla birlikte yaşadığını söylüyorsun.
Evet. Evet.
Hani evinize gelir giderlermiş.
Küçükken tabii benim aklımda hani işte üç dört saat her gün piyano çalışıp dışarı çıkıp top oynamak vardı. Ama bizim eve mesela Tanju Okan gelirdi.
Aha. Ya.
İşte o zaman biliyorsunuz İzmir e, fuar şehri olduğu için bütün sanatçılar gelir ve babamın orkestrada onlarla çalışırdı.
Tabii.
E, gayet tabii ya çok şanslı e, bir e, ortamdan geldim diyebilirim.
Tabii.
Babam da çok sabırlı bir insanmış yani benim yanımda otururdu.
Hı hı.
Yani her gün üç saat dört saat ben piyano çalışırken o da metronom gibi <laughs> bir iki üç dört sayardı.
Hı hı. Yapma. <laughs> Yapma.
Yani bunlar tabii benim büyük bir şansım. Ee, sonra öğretim, öğrenim gördüm.
Tabii, tabii.
Ankara Devlet Konservatuvarı'nın çok büyük hocalarla çalıştım. Yani Avrupa'ya gittiğimde de ben e, o level'la e, beni e, Türkiye'den yolladılar. Ya şanslıyım diyebilirim yani.
Uluslararası birçok arenada konser verdin. Hangi şehirlerde, hangi orkestralarla çaldın?
Yani Avrupa'nın her yerinde çaldım. Danimarka ve Norveç hariç.
Hı hı.
Ee, bunun dışında e, Japonya'da çaldım, Moskova'da, e, New York Carnegie Hall'da en büyük debüm oldu.
Bravo.
E, hayalim mesela Berlin Operası'nda çalmaktı, o da oldu.
Oh, ne güzel.
E, ama şöyle bir şey, yani benim için e, Carnegie, Carnegie Hall'da çaldıktan sonra aa, Carnegie'de çaldım diye öyle havalara uçmadım. Malatya'da çaldığımda da o zevki alıyorum ben. Ee, ne bileyim Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi'nde çaldığımda da o zevki aldım.
Ama bu sanat işte.
Bir zamanlar ünlü sayfiye otellerinin yer aldığı Büyükdere'de Otel Belvü artık yok. Ama Günseli Kato bizleri o günlerden bugüne hala yaşayan bir başka mekana götürüyor. Uzun yıllar dondurmacı Niko'nun çıraklığını yapan Sabri Usta, bugün geçmişteki o tadı hala yaşatıyor.
Siz Büyükdere'de çok meşhursunuz.
Evet.
Büyükdere'nin tadı tuzusunuz.
Evet. <laughs>
<laughs> Neli dondurmalarınız var?
Kaymaklı var.
Evet.
Karatutlu var.
Evet.
E, çikolatalı var.
Evet.
Portakallı var.
Ben kaymaklıdan alayım o zaman.
Vereyim.
Lütfen. Siz kaç senesinden beri dondurmacılık yapıyorsunuz?
kırk sekizden beri dondurmacılık yapıyorum.
Evet.
Ustam Niko'ydu. Bir Rum'un yanında on iki yaşında girdim.
Evet.
yirmi iki sene onun yanında çalıştım.
Oo.
Ondan sonra o bin dokuz yüz yetmişte dükkanı bana devretti.
Evet.
Yunanistan'a gitti.
Evet.
Ve benden para da almadı. Gidince de bana para da verdi. Oğlum dedi rahat çalışabilesin diye. Ve çalıştım. Beni iki defa da Yunanistan'a davet etti.
Davet etti.
Gittim. on beşer gün evlerinde kaldım. Beni bütün Atina'yı gezdirdi.
Ah ne güzel. Ah ne güzel, <laughs> ne güzel. Yaşıyor mu Niko?
Öldüler. Üç kardeşler, üçü de öldüler.
Öyle mi? Toprağı bol olsun. O dönemin e, Büyükdere'si nasıl bir yerdi?
O dönem Büyükdere çok güzeldi.
Evet.
Sayfiye yeriydi. Rum, Ermeni, Yahudi hep buraya yazlığa gelirdi. Ondan sonra e, herkesi akşamları vapurla gelirdi. Vapurla giderlerdi. Cumartesi, pazar günleri o iskeleye on iki tane vapur yanaşırdı. Biri dolardı, biri açılırdı.
Aa, o kadar.
Biri dolardı, biri açılırdı. Büyükler bu şekilde güzeldi.
Hmm, çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Bu ta o zamandan beri aynı formül mü?
Aynen devam ediyor. Aynen devam ediyor. Hiç değişmedi.
Ne var içinde? Hangi sütü kullanıyorsunuz mesela? Tabii sırlarını anlatmayın, o ayrı mesele.
Başlangıçta ta, tamam, başlangıçta koyun sütü kullanıyorduk.
<laughs> Evet.
Tabii bu Sarıyer, Kilyos, Zekeriyaköy, Demirciköy, Gümüşdere buralar hep meraydı. Köylüler koyun beslerlerdi. Koyun sütünden yapıyordu. Buralar şimdi hep villa oldu. <laughs> Ve tarlalar bitti. Şimdi ara sıra manda sütü ve inek sütüyle yapıyoruz.
Sabri Usta, karamelli dondurma yapmıyor musunuz?
Yapmıyorum. Bana patronum dedi ki ben bunu hiç yapmadım. Oğlum sen de yapma bu dondurmayı, halka verme. Ben de yapmadım.
Neden?
Duyduğuma göre şekeri yakarlarmış, sütün içine atarlarmış. Ben bunu sevmediğim için müşterilerime de yedirmedim. Yapmadım. O gün bugün yedirmedim.
Yanık şeker olduğu için.
Yanık şeker, yanık şeker.
Anladım, anladım. Ustacığım, ne kadar borcum?
Borcunuz yok, benden olsun o. Afiyet olsun.
Ay bu sefer de sizden mi olsun?
<laughs> Evet, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şöyle Büyükdere'ye doğru yürüyüşe çıkıyorum.
Güle güle.
Sağ olun.
Yine buyurun.
İnşallah.
Yine buyurun.
Teşekkür ederim.
Nihayet eve döndüm. O kadar çok dondurma yedim ki boğazım ağrıyor. Gelecek hafta size sürprizlerim var. İyi olmak için salebimi içmeye gidiyorum. Hoşça kalın.
Şehrengiz. Şehrengiz.